Evet arkadaşlar. Canlı yayınımız açıldı. Şimdi ben şuradan açayım. Şuradan abone sayıcını görüntüleyeceğiz. Oo, wow, bu böyle olmuş lan. Şimdi de ben bir hemen şöyle yapayım. Sen böyle kal. Sen canlı da abi. Yakında. Şu an. Aa bir dakika bir dakika. <laughs> Burayı da YouTube açalım. Şu şeye bakacağım mı? Web tarayıcısını aç abi. Burada kalsın. <laughs> Nasıl kapanır? Oha ya. Ya. Dur dur. Şimdi bir dakika. Hmm. Şu sesini <laughs> kapatıyor. Lan. Aa, bir izleyici gelmiş. yirmi altı. Ya neredesin? Ne alaka? Videoyu düzenle dedim. Sil. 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 Ve video başarıyla silindi. Tamam, okey. Şimdi de diyor mu? Bakayım. Ama orayı niye kapattım? Ha tamam, buradan bakayım. F beş. Tamam tamam gitmiş. Şimdi devam edebiliriz. Bakalım, kimse yok. Bir izleyici var ama kimse yazmıyor.
Hmm. Sohbet. Oyun. Ya <laughs> ne bileyim. Şeyde gözükmüyor. Ya sadece şey sekmenin üzerinde gözüküyor. Orayı da görmek çok zor olduğu için. Sen telefondan mı arıyorsun? Kaç tane mesaj gönderdin? Ne? Ben bir şey yapmıyorum da. Tamam tamam. <laughs> Neyi? Tamam. Ama video kesilir, o yüzden olmaz. <laughs> Oyun mu? Sohbet mi? Anketi sonlandıracağım birazdan. Gitsin mi istiyorsan? İstiyorsan gitsin. Açtım. Ne izleyeceğiz?
Ne güzel olmuş lan.
Ne yapacağız?
Video çekeceğim ben. Şu an bilgisayar aktif diyor benim için.
Ne çok?
<laughs> Ne güzel olmuş.
Ney?
Video.
Arkadaşımı trolledim part üç mü?
Yok. Short atacağım bir tane. Çok güzel olmuş.
Bekle. Ben videomdan videomdan kesit alacağım. Ben videomdan kesit alacağım. Dur CapCut'ta yapayım. Bu arada çok güzel bir tane edit geliyor. Çok güzel edit geliyor.
Bekle. P C'ye geçiyorum.
Tamam.
Şunları kapatayım, P C'ye geçeceğim şimdi.
CapCut açılacak mı artık? CapCut P C aç, sürüm güncellemesi yok.
Ben geliyorum. İki dakika.
Sürüm güncellemesini atla abi.
Şu sefer geliyorum.
CapCut'u aç. Yeni projede. Yeni proje. Videoyu sürükle. Kesit alacağın yere gel. C T R L B B. Ha tamam tamam.
Ses değişikliğini fark etti zaten.
Ha tamam bekle. Shift G. Allah'ım inşallah silmemişimdir o videoları. Part filan. Part yedi. yedi tane part yaptım o korku moduyla.
Oha.
Sen de vardın ya.
Hı hı.
Ya. Ha tamam tamam böyle ayarlayabiliyormuşuz. Açıro. Ha bir dakika bir dakika vurma vurma vurma. Bu gözler nereden geldi? Arkadaşlar şu an şu an var ya Üf üf üf. <laughs> Bunları yükleyeceğim abi. Bu ne bu ne?
Mükemmel olmuş.
İz var ya, video mükemmel.
Short var ya, mükemmel olmuş.
Ben de videoyu mükemmel yapacağım şimdi. Adı ne bunun? Minecraft Forge bir bir çok oyunculu üç taraf sunucu. Ne diyor oğlum? <laughs> Sohbet ediyoruz. Bekle ve oluştur da video yükle. Video geliyor. Editlenmeden geliyor. Çünkü editlenecek bir tarafı yok. <laughs>
Ve bir küçük öneri oluyor. Ben de editlemiyorum ki video şu an. Şu an sadece shorts editliyorum.
Ben shortslara bakıyorum. Bu mu lan? Bakalım video yükleniyor diyor Minecraft. Korku
Bekle. Düzenle. Stil.
korkulu minik
Soldur. Yakınlaştır. Adımı göster. Zıpla, titre. Yukarı sürüklen, titrek. Başlık. Vurgula, hızlı esneme. Kıpırd, damga, asıl. Dalga, dörtgen, hop.
korku gerilim bu kadar. İleri pardon, hayır, çocuklara özel değil. <laughs> Tabii ki de değil. Çocukların korkar olur. <laughs> Ya ben o kadar küçük değilim de. Görünürlük herkese açık yap. Hemen ilk gösterim olarak ayarla dedim, yayınla.
Mükemmel oldu bu arada.
Okey. Şu an canlı yayında. Ay canlı yayın demişim. İlk gösterime girecek birazdan.
Tamam.
Aa, ne yapayım? on altı dokuz yapmayacağım. on altı on altı ne yapsam? on altı on beş yapıyorum. Okey. Tamam. İlk gösterim oluştu.
Tümünü seç. Kopyala.
Eğlenceli. Bir dakika abi.
Şimdi biraz sonra videoyu paylaştım. Mükemmel oldu bu arada.
Tam bu okey, kaydet dedik ve ve ve
Ve evet ve
ve ve tamam. Nasıl bir şey ona ayağa olmadı. on altı on hadi video başlayacak.
soldur mu?
Hatta başlamıştır bile şu an. İlk gösterim. Kaydedin ve yayınlayın herkese.
Soldur var bunda da. Bakalım şimdi.
Yani ilk gösterim olarak ayarla. Okey. Ya. Korkum şu anda. Aha başlıyor mu lan? İyi ya da boş ver ya. Tamam. CapCut'a gel abi, içi aktardı. Ya da dur, bekle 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 bekle.
İyi olmuş ha. <laughs>
O nasıl bir ses? <laughs> Şu an sesi duyuyorum.
Atarım gerisi.
Kesin alacağın yere gel.
Şakter dedim.
Chat'e bakmadık. Chat'te kimse yok ki.
<laughs> Ben de bugün canlı yayın açacağım ya. Bir tane daha video çekeceğim ya valla. Ama sensiz yani.
Arkadaşlar şu an şu an var ya
Yani troll yapmayacağım. Çok çek. Farklı bir şeyler lazım. Çünkü anlıyorsan artık. <laughs> Başka troll modları kullanmam lazım ki anlamayın.
arkadaşlar şu an şu an var ya
Yükle short videosu.
ne yarattın bakayım?
Daha işleniyor.
Neredesin? Bakayım neredesin?
İyi video oldu ha.
Nerede?
<laughs> Yeni short büyük ihtimalle bana iyi abone kazandırması lazım ya.
Ben göremiyorum.
Short bayağı batmadı çünkü. Bir tane shortsum var sadece. İkinci short'u da atıyorum.
Ben bunları yaratabiliyorum ki.
Ses arayayım mezun var anca öyle.
Bu arada çektiğim videolarda senin sesin gelmiyor.
Nasıl yani?
Çektiğim partlarda senin sesin gelmiyor. on iki kalibre de mi almıyorsun nasıl?
Okey.
Ben malım. Ben malım, ben malım.
Yakınmıştım. Stil iki yüz kırk yedi aboneyim lan.
Tamam bekle, açacağım birazdan.
üç yüz olacağız, farkında mısınız? <laughs>
Ne oldu?
Hı? üç yüz olacağız. What? Bu şeyin kaynağı nereden geliyordur?
Evet. Ana.
Bu abone kaynağı nereden geliyordur?
Bekle. Oğlum daha var, daha var.
Özgün içeriz kardeşim. Kaliteli içerik.
Yukarı spawn point alsan ikimiz de.
on bir oldu. Yakında paylaşılır.
Aldım, bekle. Şey. Hazırlıklanayım. üç, iki, bir başladı. Ha dur, daha elime silah almadım. Neredesin? Mermim yokmuş. Dur dur mermim yokmuş.
Bu bize istemiyorum şu an daha zaten tekrar.
Bekle, daha hazırlık yapmadım. Küserim. Dur.
üç yüz short en başta doğru alayım da. Kapak fotoğraflarını yapacağım.
Bekle. Dur sur yapacağım. Neredesin?
altı üç yedi abone. Çok az kaldı. Hadi yüz on beş üzere. Hadi.
Daha dur, daha elime silah almadım.
<laughs>
Neredesin?
Tralala, tralala. Krokodilo, krokodilo, tralala. Ama yüklendi. Yüklendi kanka.
Tamam. Bekle geliyorum. Ben birazdan yemek yiyeceğim. Yarım saat sonra da gelirim zaten.
Tamam.
Hem yemek yiyeceğim hem yarım saat artık. Yarım saat de mola.
Hı hı.
Şimdi fazlalıkları sil. Nasıl sileceğim işte?
Of, ayağım karıncalandı.
<laughs>
Bakayım.